Şimdi İstanbul Havaalanı'na geldim. Burası da bütün mağazalar falan kapalı ve bayağı boş. Ay, <laughs> ses. Şimdi üç saat kadar Londra uçuşunu bekleyeceğim ve artık artık gidiyorum. Uzun bir bekleyişin ardından. Eğer eski videoları da izlediyseniz biliyorsunuz ki Nisan'da gitmem gerekiyordu normalde. Şimdi beş ay geçti sanırım. beş aydır bu anı bekliyordum. Şimdi gideceğim umarım.
Londra'daki ilk günümde ilk market alışverişimi de yaptım. Bakalım birlikte iki tane makarna aldım. Sosu için domates püresi aldım. Salata aldım. Burada bu şekilde yıkanmış, doğranmış şekilde çok yaygın kullanılıyor. Hem de çok pratik oluyor böyle. Beyaz peynir, yoğurt, tam buğday ekmek, Meksika fasulyesi. Bunu salatalara eklerim diye düşündüm. Tavuk aldım. Kahvaltılarımın vazgeçilmezi yumurta ve kahve tabii ki. Böyle ilk alışverişimi yapmış oldum. Bugün de başka video çekemedim açıkçası. Ama ilk günümde böyle market alışverişim oldu. on pound tuttu hepsi.
Günaydın. Bugün Londra'da taşınmamın ikinci günü. Gerçekten çok mutlu uyandım. Hemen kahvemi yaptım. Burası evimizin bahçesi. Dedim ki birazcık neler yaptığımdan bahsedeyim. Çünkü dün çok fazla video çekemedim. Angel bölgesinde bir oda kiraladım. Burada üç ev arkadaşım var. Bayağı güzel bir bölge, hem merkeze yakın hem de en sevdiğim şey eve böyle iki dakika falan uzaklıkta bir kanal var. Orada böyle sabah koşusu yapıyor insanlar. Hem onun yanından bayağı birçok yere yürüyerek gidebiliyorsun. Yani zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun zaten. Dün de biz hani kanalın yanından yürüyerek gittik. Hani gerçekten çok keyifliydi. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. İşte bu ilk günler biraz daha hala yerleşme, etrafı tanıma şeklinde geçiyor. Sonrasında size hem odamı, evi göstermek hem de gezdiğim yerleri ya da etrafı göstermeyi çok istiyorum. Çok mutluyum.
Evet, şimdi çıktım. Bir arkadaşımla buluşmaya Regent's Park'a gidiyorum. Bir avuç fındık aldım yanıma. <laughs> Atıştırmalık olsun diye. Hem de bir ara öğün yapayım. Biraz acıkır gibi oldum çünkü. Öyle bir saatlik bir yürüyüş mesafesinde. Özellikle bilerek yürümek istedim çünkü hem keşfedeyim etrafı, nereler var, nasıl diye. Bunu görmek istedim. Öyle buralar yani benim evimin yakındaki yerler. Çok tatlı mekanlar var. Bütün marketler falan var. Hem işte organik shoplar da var. Tesco da var. Öyle bakalım, keşfedelim birlikte. Şimdi King's Cross'tayım. Yürümeye devam. Etraf çok güzel. Yaklaşık bir dört saattir falan yürüyorum. Şimdi otobüste geldim tabii ki eve geri. Çünkü hem yoruldum hem acıktım. Şimdi eve geldim sayılır. Ve ilk defa kendi anahtarımı kullanarak eve gireceğim. Çok heyecanlıyım. Bu anı sizinle birlikte yaşayalım. <laughs> Anahtarı çıkaramadım. Hı. Evet. Mutfaktayız. Hemen bir şey hazırlayacağım. Çünkü çok acıktım. Bakalım neler varmış. Şimdi çok pratik olması için makarna yapacağım. Hemen makarnanı koydum bu şekilde. Paketin yarısını kullandım. Artık burada sadece kendime yaptığım için miktarları ufak tutacağım. Yarım makarna yapacağım. Sonra da bunun üzerine böyle mantı gibi yoğurt ve böyle yağda baharatları kızartıp onu koyacağım. Çok pratik bir yemek. Hem de yoğurttan dolayı proteini de oluyor, karbonhidratı da oluyor, yağı da oluyor. Her şey dengeli. Güzel bir öğün olacak. Şimdi birlikte hazırlayalım.
Bakın ben makarnamı yerken kim geldi? Geldi. <laughs> Şimdi size ufak bir ev turu yaptıracağım. Şuradan başlayalım. Bu kırmızı kapı en sevdiğim şeylerden biri oldu evle ilgili. Rengi çok tatlı. Burası mutfağımız. Arkada bahçemiz var. Şurada çok tatlı bir elma ağacı var komşunun. Burası da oturma ve televizyon izleme köşesi. Şöyle oturayım. Benim odam da iki kat yukarıda. Burası üç katlı. Hey. Böyle giriş kısmı. Yani daha üçüncü günüm ama böyle hemen alışmışım gibi hissediyorum. Çok sevdim burayı. Çok içimde ısındı. Şimdi bugün bayağı yürüdüm, yoruldum. Karnımı da doyurduğuma göre güzel bir kahve keyfi yapacağım. Biraz bir şeyler izleyeceğim. Hem de dinleneceğim. Gezmeye çıkmak istiyormuş. Görüşürüz. Bye. Hemen pratik bir kahvaltı hazırlayacağım. Yumurtamı haşlayacağım. Salatayla birleştireceğim. Peynir, ekmek. Şimdi kahvaltımı yaptım ve güzel bir yürüyüşe hazırım. Saat şu an yedi. beşte kalktım bugün. Biraz zor oldu ama şu an iyiyim. Kahvemi içtim, yemeğimi yedim. Bugün bir e, iş görüşmesine gidiyorum diyeyim. Umarım güzel geçer böyle bir diyet mutfakta. O yüzden erkenden kalktım, hazırlandım ve yoldayım şu an. Hem de size etrafı göstereceğim. Şimdi yaklaşık kırk kırk beş dakikalık bir yürüme mesafesinde kanalın yanından yürüyerek gideceğiz. Size oraları göstereceğim. Çok güzel.
Bahsettiğim kanala geldik. Buradan şöyle yürüyeceğiz. Burada insanlar sabah koşusuna çıkıyor. Şimdi çıktım, eve gidiyorum. Çok güzeldi her şey. Bütün gün mutfaktaydık. Farklı tarifler yaptık, denedik. Çok güzel geçti. Ve yine en sevdiğim yoldan eve doğru yürüyorum. Bu kanal boyunca yürümek çok zevkli. Evim de dibinde olduğu için genelde buradan yürüyeceğim gibi görünüyor. <laughs> Selam. Şimdi videoyu bitirmeden önce size odamı da göstermek istedim. Tabii çok hızlı başladı benim Londra'ya gelişim. Hani çok yoğun geçti. Gerçekten mümkün olduğunca sizinle paylaşmaya çalışsam da tabii istediğim kadar çok böyle her anımı çekemedim. Ama inşallah önümüzdeki videolarda da zaten her şeyi paylaşacağım sizinle. Mümkün olduğunca böyle ilk günlerde neler yaptığımı anlatan bir video olmasını istedim. O yüzden böyle ilk üç dört günü sizinle paylaşmış olacağım. Odamı göstermediğimi fark ettim. Şimdi odama bakalım birlikte. Şimdi bu kapıdan girdik. Buraya ceketimi asıyorum. <laughs> Ve geliyoruz. Tabii daha bavulum falan da var. Yerleşmem tam bitmedi. Hey. <laughs> Bu şekilde. Hem aydınlık, bir de gerçekten çok şanslıyım. Geldiğimden beri hava bu şekilde güneşli gerçekten Londra'da. Bakın. Burada da böyle resimlerden koydum. Ailemle, arkadaşlarımla resimlerim, ufak notlar. Burayı daha da doldurmak istiyorum. Biraz daha odaya böyle ufak tefek bir şeyler alarak daha kişiselleştirmek istiyorum ama biraz daha vakit var ona. Tam yerleşmedim ama çoğu şeyi hallettim. Odam da böyle minik ve tatlı bir oda. <laughs> İlk günlerim böyle çok hızlı başladı ama gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Odamı, evi çok sevdim. Zaten ev arkadaşlarımla çok iyi anlaştık. Onlarla bayağı etrafı gezdik, bayağı sohbet ettik, iyice böyle kaynaştık. O çok hoşuma gitti. İş buldum hemen. Daha yani cuma akşam geldim, pazartesi başladım. Bu da çok büyük bir şanstı gerçekten. Hani çok mutluyum bu yüzden. Çünkü en büyük endişelerimden biri de buydu. Hem de diyet mutfakta çalışıyor olacağım. İki yıllık böyle bir deneyimim olması çok işime yaradı özellikle. Daha önceden de çalıştığım bir alan olduğu için hem çok aşina olduğum bir şey, hem mutfağı çok seviyorum. Mutfakta çalışmayı çok seviyorum. O yüzden çok da mutluyum. E, evime yakın mesafede, yani şu anda kırk beş dakika gidiş, kırk beş dakika dönüş.
İşe gidip geliyorum her gün. Önceki videodan da hatırlıyorsunuzdur. Ben buraya Ankara Anlaşması ile geldim. Yani kendi işimi kuracağım ve diyetisyen olarak burada çalışacağım. Yeni yaşımla birlikte yepyeni bir hayata, hani her şey yepyeni olan bir düzene geçtim bir anda. Ayrıca da sizinle bu yaşadıklarımı paylaşıyor olmaktan gerçekten çok mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız. Sizinle birlikte daha çok güzel, farklı maceralar yaşarız umarım. Eğer videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşelim. Hoşça kalın.